Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünya bilim sahasına kazandırdığı keşif ve buluşlarla bilim dünyasına adını altın harflerle yazdıran dahi bir insanı tanıyacağız. Fizik, tıp, matematik, astronomi, trigonometri, coğrafya, jeodezi, farmakoloji, jeoloji, filoloji, din gibi konuları incelemiş ve toplamda yüz yetmişten fazla eser meydana getirmiş çağının ötesinde bir kişilik olan Batı dillerinde adı Alberuni yani bilinen adı ile El-Biruni'yi tanıyacağız arkadaşlar. Gök bilimi, matematik, doğa bilimleri, coğrafya ve tarih alanında çalışmalarıyla tanınan Biruni dokuz yüz yetmiş üç yılında bugünün Özbekistan'ında doğmuştur. Harezm'in Kas şehrinde doğan El-Biruni'yi hadi hep birlikte yakından tanıyalım. Bilim konuları ile ilgili ilk eğitimini bölgenin hükümdar ailesinden olan Ebu Nasır Mansur'dan edindi. Ebu Nasır Mansur seçkin bir matematikçi ve gökbilimciydi. El-Biruni'ye Öklit geometrisi ve Batlamyus astronomisini öğretmişti. Yunan filozoflarından Aristo, Arşimed ve Demokritos'un çalışmalarından etkilenen El-Biruni bilimsel çalışmalarına on yedi yaşında başladı. Güneşin yüksekliği ve şehrin boylamını hesaplayan, güneşin hareketlerinden mevsimlerin ne zaman başladığını belirleyen ve dünyanın çapını bugünkü değerlere çok yakın olarak bulan El-Biruni, bu çalışmalarıyla jeodezi yani yer ölçme biliminin de kurucusu oldu arkadaşlar. yirmi iki yaşındayken bir gözlemler ve ölçmeler dizisi planlamış, yarım derecelik bölümlere ayrılmış bir çember ile güneşin yüksekliğini ölçerek şehrin enlem derecesini hesaplamıştır. Diğer bazı gereçlerin yanı sıra çapı sekiz metre olan bir astronomik çember hazırlamıştır. Biruni yirmi dört Mayıs dokuz yüz doksan yedi tarihinde daha önce kararlaştırılmış bir randevu ile büyük İslam matematikçisi ve astronomu Ebul Vefa ile buluşmuş ve ikisi birlikte ay tutulmasını gözlemlemişlerdir. El-Biruni astronomi ve coğrafya ölçümleri için birçok alet geliştirmiştir. Ne yazık ki geliştirdiği ölçme aletlerinin birçoğu zaman içerisinde kaybolmuştur. Sadece piknometre, güneş, ay ve yıldızların konumunu belirlemek için kullanılan ölçme aracı olan mekanik usturlap ve bazı harita projeksiyonları günümüze kadar ulaşabilmiştir.
ellinin üzerinde mineral, maden, metal, alaşım, porselen gibi maddeler hakkında detaylı bilgiler vermiştir. Kitabında her bir maddenin maddeleri birbirinden ayırt etmeye yarayan özgül ağırlıklarını göstermiştir. Ömrü boyunca incelediği bitkileri Kitabüs Saydele isimli kitabında listelemiş ve doğal ilaçların hangi hastalıklara iyi geldiğini kapsamlı bir şekilde anlatmıştır. Newton'dan yedi yüz sene önce Newton'un matematiksel olarak ispatladığı yer çekimi kuramı üzerine ilk fikirleri El-Biruni ileri sürmüştür. Geliştirdiği teleskoplar ile gözlemleri sonucunda gezegenlerin güneş etrafında döndüğünü doğrulayan Galileo'dan tam altı yüz sene önce dünyanın döndüğü fikrini El-Biruni savunmuştur. Dünya dönüyorsa ağaçlar ve taşların neden fırlamadığı sorusuna merkezde bir çekicilik olduğunu ve her şeyin dünyanın merkezine düştüğü cevabını vermiştir. Kuzey, güney, doğu ve batının farklı noktalarda buluştuğunu, denizlerin ardında bir karanın bulunduğunu, yani ilk defa bir kıtanın bulunduğunu El-Biruni öngörmüştür. El-Biruni astroloji üzerine yaptığı en iyi çalışmayı Gazneli Mahmut'un oğlu Mesut'a sunmuştur. Sultan Mesud da bunun üzerine kendisine bir fil yükü gümüş hediye edince bu armağan beni baştan çıkarır, beni bilimden uzaklaştırır diyerek bu hediyeyi geri çevirmiştir. Biruni eczacılıkta uygulamalı eğitime kitaplardan çok daha fazla önem vermiştir. Elle tutarak ve gözlemleyerek veri toplamanın insana kitap okumaktan çok daha fazla yarar sağladığına inanmış ve bunu uygulamıştır. Gerçek bir bilim anlayışına sahip olan Biruni, ırk kavramına da hiç önem vermezdi. Başka bir halkın ileri kültüründen derin bir saygıyla söz ederdi. Aynı şekilde dinler ve düşünceler konusundaki anlatımı sırasında bu dinler hakkında itiraz veya eleştiride bulunmadığı gibi o dindeki deyimleri aynen kullanmasıyla da dikkat çekmektedir. Sanskrit dilinden Arapçaya çevirdiği Potenceli adlı kitabının ön sözünde insanların düşünceleri türlü türlüdür. Dünyadaki gelişmişlik ve esenlik de bu farklılığa dayanır şeklinde yazmıştır. El-Biruni'nin eserlerinin sayısı yaklaşık olarak yüz seksen civarındadır. yetmiş adet astronomi ve yirmi adet de matematik kitabı bulunmaktadır. Tıp, biyoloji, bitkiler, madenler, hayvanlar ve yararlı otlar üzerine bir dizin oluşturmuştur. Ancak bu eserlerden sadece yirmi yedisi günümüze kadar gelebilmiştir. Özellikle Biruni'nin eserlerinin Orta Çağ'da Latince'ye çevrilmemiş olması kitaplarının ağır bir dille yazıldığının göstergesidir. Ancak Biruni kendisinin de dediği gibi yapıtlarını sıradan insanlar için değil, bilginler için yazmaktaydı. Yine Harezmi Zici'nin Temelleri adlı yapıtının on ikinci yüzyılda Abraham ben Ezra tarafından İbranice'ye çevrildiği bilinmektedir.
Batı'nın Biruni ilgisi ise bin sekiz yüz yetmişlerde başladı. O günden bugüne Biruni eserlerinin bazılarının tamamı veya bir kısmı Almanca'ya ve İngilizce'ye çevrildi. Mektuplarından Biruni'nin Aristo'yu bildiği anlaşılır. İbn Sina gibi önemli bilginlerle beraber çalışan Biruni Hindistan'a birçok kez gitmiştir. Bu nedenle Hindistan'ı konu alan bir kitap bile yazmıştır. Onun bu kitabı birkaç dile de çevrildiğini söyleyelim arkadaşlar. Birkaç dile çevrilen bu kitap çoğu bilgine örnek olmuştur. Biruni'nin bir tane de romanı vardır. Biruni ile ilgili olarak dünyada toplantılar düzenlendi. Anma kitapları neşredildi. Özel dergi sayıları tahsis edildi. Adına pullar bastırıldı ve bininci doğum yılı kutlandı. Türkçe dahil on beş dilde yayımlanan The UNESCO Corner dergisi bin dokuz yüz yetmiş dört yılında çıkardığı sayıyı El Biruni'ye ayırdı. El Biruni'yi bin yıl önce Orta Asya'da yaşamış evrensel deha olarak tanıttı. Tükenmek bilmeyen araştırma gayreti, taviz vermez objektiflik endişesi ve samimi din duyguları ile eserlerini kaleme alan Biruni, kendisinden sonra gelen Newton, Torricelli, Kopernik, Galileo gibi bilim adamlarına ilham kaynağı olduğunu da söyleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle eserlerini ve çalışmalarını bu videoda saymakla bitiremeyeceğimiz tarihin en önemli şahsiyetlerinden biri olan ve bin altmış bir yılında seksen yaşının üzerinde hayata gözlerini yuman El Biruni'yi tanımaya çalıştık. Sizler de geleceğin biliminin öncülerinden olmak istiyorsanız araştırmayı, okumayı ve merak etmeyi asla bırakmayın. Bir dahaki Bilimin Öncüleri videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.